Merhabalar, ben geldim. İlk önce hemen adaçayımı yakacağım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünün güzel enerjisi sizlerde olsun. Valla ben e, dünden bu yana iyiyim. Güzel de bir mucize yaşadım çok şükür. <laughs> Gerçekten, ama burada anlatarak e, vaktinizi almak istemiyorum. Evet, mucizelere kalbinizi, gönlünüzü, yaşamınızı açın. Ve evet, adaçayımı da şöyle geçireceğim. Şu şekilde yapıp geçireyim ben, en iyisi böyle olmayacak. Çok koymuşum ben adaçayını bu sefer ya. <clears throat> Neler yapıyorsunuz? Niye yazmıyorsunuz? Evet, yani şu e, canlı yayın açıp en çok istediğim şey de sizinle sohbet etmek. Gerçekten. Evet, şöyle. Şöyle derin bir nefes alalım lütfen. Ee, bugünün enerjisi çok güzel gerçekten. Papatyalarım da var. Daha ne olsun? Allah'ım, kendimi daha iyi hissetmem için neler mümkün? Lütfen göster bana Rabbim. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, şimdi birazcık gene bir ufak bir konuşma yapıp arkasından bugünün niyeti ex partnerime geçmek istiyorum. Ex partnerim benim bugünkü e, açılımım. E, uyumlanabilmeniz dileğiyle, ışık olması dileğiyle dedim ve niyet ederek kahvemi de kapattım şu şekilde. Şimdi ilk önce şişman olmak istemiyorum, parasız kalmak istemiyorum, yaşlanmak istemiyorum, burada yaşamak istemiyorum, bu ilişkiyi sürdürmek istemiyorum, annem babam gibi olmak istemiyorum. Bu işimde takılıp kalmak istemiyorum, saçlarımı, burnumu, bedenimi böyle olmasını istemiyorum. Yalnız olmak istemiyorum, mutsuz olmak istemiyorum, hasta olmak istemiyorum. Evet, istemediğimiz ne varsa dikkatinizi neye yoğunlaştırırsanız o daha da fazlalaşır. Çünkü ilkel benlik, ilkel mod, yani ilkel beynimizin diğer tarafı bir şekilde bu konuyla alakalı e, iletişime geçip daha da fazlalaşmasına neden oluyor. Artık bilimsel olarak da arkadaşlar bunu e, biliyoruz. Birçok hastalığın da e, maalesef ilkel modun yarattığını biliyoruz. Evet, e, lütfen dikkatinizi neye yoğunlaştırırsanız o daha da artar ve yaşamınızda kalıcı hale gelir. Olumsuzdan uzaklaşın ve dikkatinizi gerçekten olmak, yapmak, sahip olmak istediğiniz şeyler üzerine yoğunlaştırın. Evet, bu hani söylediğim olumsuz ifadeleri hadi gelin bir de olumlulara çevirelim. İnceyim, maddi rahatlık içindeyim. Hep genç kalıyorum. Şimdi daha iyi bir yere taşınıyorum. Harika yeni bir ilişki içindeyim. Kendim gibi olmaktan memnunum. Saçım, burnum, bedenimi çok seviyorum.
Sevgi ve şefkatle doluyum. Neşeli, mutlu ve özgürüm. Çok sağlıklıyım. Evet, olumlu ifadeler düşünmeyi, lütfen bu şekilde düşünmeyi öğrenin. Bunlar her konuda ifadeyi biçimlendirebileceğiniz cümleler zaten. Ee, olumsuzu söylemek genelde çok kolay. Bilinçaltınıza ve şimdiki zamanda anda kalıp e, bunları olumluya çevirmek e, sizin bir çeşit meditasyonunuz. İster meditasyonunuz nefes alıp verme olsun, ister yoga olsun, ister müzikle yapın. Ne şekilde yaparsanız yapın, anda kalarak yapmak adına her şey, başka bir şey değil. Evet, beynimizin o e, çalışan yüzde yirmilik kısmını aktive edebilmek için lütfen olumlu, olumlu cümlelere ihtiyacımız var. Ve lütfen bunları sesli söyleyin. Kendinizi sevme sürecini arttırın gün içerisinde. Çünkü kendinizi sevmek iyi hissetmenize sebep olacak. İşte kendinizi sevmek böylesine güzel duyguları ve güzel enerjiyi ve titreşimi çekmekten geçiyor. Lütfen zihninizi eğitin. Kendinize yönelik eleştiren, eleştiren cümlelerde bulunmayın. Evet, kendimi olduğum gibi seviyor ve onaylıyorum demeyi de lütfen unutmayın. Affetmeyi alışkanlık haline getirin. Teşekkürü ve şükrü lütfen her gün en azından beş kişiye gözlerinizi kapatıp teşekkür edin. Bunlar öğretmenleriniz olabilir, hayatınızda değer verdiğiniz arkadaşlarınız olabilir, aileniz olabilir, iş arkadaşınız olabilir, yolda görüp de beğendiğiniz bir küçük çocuk bile olabilir. Teşekkür etmeyi lütfen unutmayın diyerek açılıma başlamak istiyorum. Evet, ex partnerim dedik ve ex partnerime ilk önce şöyle bir fincanımdan bakmak istiyorum. Ex partnerim. Ex partnerim. Hep böyle diyorlar, ağlasın, kırılsın, pişman olsun, dönsün vesaire vesaire. Acaba bugün ex partnerimde ne var? Evet, bugün hava çok güzel. Böyle kısa kollu kısa kollu takılıyorum. Ve başladım. Evet, ex partneriniz inançlarını sorgulayan bir dönemde ve e, sizinle alakalı olan düşüncelerini kafasını yukarı kaldırıp düşünüyor. Yani böyle bir şey düşünürken böyle kafasını yukarı kaldırıp düşündüğünü görüyorum. E, ve kendisiyle alakalı kapılar açılmış, birkaç kapı, yani olasılıkları değerlendiriyor ve e, hayatının amacına yoğunlaşırken kafasının ve bilincinin bir tarafında bir rüya mı gördüm acaba diyor. Bunlar bizim başımıza geldi. Evet ve tek başınalık var. E, fakat burada ex partnerimiz de pişman olmuş olduğu e, hayatı ile ilgili bir takım travmatik durumları var. E, bunlar e, mesleki hayatında olabilir, e, cinsel hayatında olabilir veya ailesel hayatında olabilir ama çok ciddi travmaları var ve sorunları var.
Evet, bu arkadaş bir şekilde göğsü dolu, yani bir şekilde kursağı dolu, bir şekilde iletişime geçmek istiyor. Fakat onu tutan iki tane düşünce var. <clears throat> Bunlarla ilgili kendini aklamaya çalışıyor devamlı. <clears throat> Affedersiniz. Ee, gene evet affedersinizle başladık. Bunu, bunu hiç sevmiyorum. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Enerjim birden yükselince boğaz çakramda, iletişimde demek ki bir sıkıntı yaşıyorum. Ee, bunu çözeceğim ama. E, tabii biraz sigaranın vermiş olduğu etki de var. E, bu bağımlılıktan da kurtulmak istiyorum açıkçası. Evet. <clears throat> Gerçekten çok özür dilerim. Evet, şimdi devam edersek e, bahaneler bulmaya çalışıyor dedim en son. E, sanki bir şeylerin üzerine örtmeye çalışıyor. Bu üzerine örttükleri her durum onun hayatında yeniden yeniden o kumların en ufacık bir rüzgarda açıldığını gösteriyor. Yani kapatmaya çalıştığı ne varsa tekrar tekrar açılmaya başlamış. Ve bunları gün be gün görüyor. Evet, biraz da enerjisi kötü olan bir durumla karşı karşıya. Maddi açıdan biraz güçlenmeye, ivme yapmaya başlamış. Fakat kötü enerji tekrardan onu kapatmaya başlamış. Tam ivme yapıyor, yeniden kapatıyor. Burada sizin, sizinle ilgili olan kısımda şöyle düşünüyor. Beddua mı etti acaba? Yani aklına gelen ilk şey bu olarak gözüktü. Evet, acaba tabağımda bana ne söyleyebilir? Ex partnerimle alakalı nasıl bir uyumlanma yaşayabilirim? Bakacağım. Evet, kalabalıkları atıyor kendine. Nereden buluyorsa bu kalabalıkları bu pandemimde, ama kalabalıkların içerisinde yer alıyor. Sanki e, iletişimi seven, e, dışarıda kalmayı seven, e, dışarıda yemek yemeyi seven bir insan gibi. Dışarıda da yemek yiyemezsinler. Ne yapıyorsun sen sokaklarda böyle, ben anlamadım. Birçok kişiyle görüşen, e, sanki hani e, işiyle mi alakalı, kendisiyle mi alakalı, ailesi mi çok geniş. Her biri olabilir aslında. E, fakat e, şöyle söyleyeyim, o kadar sosyalitenin içinde kocaman bir yalnızlık var. Kalbinde de kocaman bir U harfi var ve mim işareti çıktı. Mim işaretine mimlenmiş gibi çıktı. Yani bir kuş, bir kanadının altında bir haber de var. Bu haberin içindeyse bir mühür var. Şimdi onu kartlarımda da göreceğim muhtemelen. Burada kılıçlarını çekmiş, kalkanlarını çekmiş, bir şekilde kendini korumaya da almış. Bu konu e, sizinle alakalı da olabilir, çevresindeki insanlara karşı da yapmış olduğu bir kalkan olabilir. E, birdenbire parlamaya çalışıyor ve birdenbire savunması oluyor. Oysa ki kimse ona bir şey söylemese de böyle bir ruh haline bürünüyor.
Evet, çok meraklandım. Acaba kartlarım bana ex partnerimin enerjisiyle alakalı neler söyleyecek dedim. Evet. İlk önce ex partnerimle alakalı buradan bir e, seçim yapacağım. Sonra bilinçaltı kartlarımdan, enerji kartlarımdan ve anahtar kartlarımdan ve Rumi kartlarımdan çekiliş yapacağım. Çekiş yap, çekil, <laughs> çekeceğim. Çekiliş yapacağım ne ya? Gene heyecanlandım. Gene bazılarının enerjisi yavaş yavaş geliyor. Bazılarının enerjisi normal böyle akışında geliyor. Ama benimkisindeki bu hız resmen bana ateş şeklinde geliyor. Evet. Bakalım aramızdaki ilişkide ne verecek? Ex partnerim bana neler söyleyecek? Evet, süpersin ya. Harikasın. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi yapacağım. yedi yaptım. Evet. Şimdi bir de şöyle devam edelim. Evet, kapana kısılmışlık halini burada da verdi. Zihni ve düşünceleri hapis, dar bir bakış açısı ve kendini kapatmış. E, fakat e, alışılmış durumda bütün bağlantılarında bir durumda bir bırakma söz konusu. Bir şeyleri artık istemiyor. Hayatında bir şeyleri istemiyor. E, ve e, sıkıntılı süreçler geçirmiş. Kaos, kaos yaratacak durumlar geçirmiş. Ve resmen e, bu konuyla alakalı olarak bakalım buradan. Evet, korkuları var. Evet. Nedir bu, nedir? Aman Allah'ım. Bu nasıl bir partner? Evet, bakalım. Ex partnerim. Evet. Çok güzel. Şimdi oldu. Ne demek istediğini şimdi anladım. Birkaç kere ayrılık ve e, barışıklık yaşanmış bu ilişkide. Aldığım ve gördüğüm bu. <clears throat> Sevgiden korkan, gerçeğin açığa çıkmasından korkan, tehlikeli bir durumla karşı karşıya ve kaygılı ve endişeli olma durumu. Sevgiden kaçıyor arkadaşlar, aşık olmaktan kaçmış e, ve tam aslında bir uyum yakalandığında e, kaybetme korkusu yaşamış ve e, bu daha önceki yaşamış olduğu travmalardan kaynaklı muhtemelen. Evet, bakalım bana enerjim ne söyleyecek? Evet, aynen de bu şekilde. Tamam.
Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyorum. Benim canım ailem, benim güzel ailem. İlk önce buradan başlayacağım. Sonra üzerlerine kart almak istersem kart da alacağım. Evet, şimdi diyor ki e, ben seninle bir e, uyum içerisindeydim ve ahenk içerisindeydim dedi. Her şey yolundaydı. Evet, aramızdaki sevgi de gerçekti ve beklentisizdi. Fakat ben başarısız olmaktan çok korktum. Yani bunun senin e, senin kişiliğinle veya karakterinle alakası yok. Sevgiyi her kucakla, kucakladığımda e, bunun bir başarısızlık olacağından korktum ve seni kaybetmekten korktum dedi. Ve seni kaybetmekten korkarken dışarıdaki etkiler e, ve daha önce yaşamış olduğum bir gerçeği hatırlamamı sağladı. Ve bunu açığa çıkartmaktan korktum. Sana olan sevgimi açığa çıkartmaktan ve konuşmaktan korktum ve e, tehlikeli olarak adlettim bunu ben kendi içimde dedi. Evet, başarısızlıktan korkan, sevgisizlikten korkan ve bu ahengi yaşa- yaşamışken bir şekilde kendi e, sadakatinden e, yola çıkarak e, bir burada güven duygusuyla ilgili olgunluğunda bir pişmanlık çıktı. Daha önce tecrübe etmiş olduğu bir pişmanlık, bir suçluluk hissetme e, ve kendine kızma. Ya daha önce kendisi aldattı ya da aldatıldı. E, çünkü burada tecrübe ettiği konuda ben bu şekilde büyüdüm, ben bu şekilde serpildim, e, ben bu şekilde bu dünyada bunu gördüm diyor. Tam ergenlik döneminden geçerken bununla karşı karşıya geldiğini söylüyor. Ve bu konuda evet sana adım atarken bütün cesaretimi topladım ve kendi kendime sadakat yeminleri ettim diyor. Enerjisindeki cesaret bize etrafın ne kadar karanlık olduğunu ama onun işin başında ne kadar niyetinin parlak olduğunu gösteriyor. Ve çocukça sevgiyle, safça sevgiyle sana bağlandım dedi. E, ve bunu diri tutmak için e, elinden gelen her şeyi yapmış olduğunu ve e, huzuru bozmamak için, akışta kalmak için e, bir şekilde kendini tuttuğunu gösterdi. Peki burada ne dedi? Dedi ki içimdeki sırlar, hayatımdaki hayatımın gayesini keşfederken gittiğim bütün yollarda e, geçtiğimi daha önce fark ettim dedi ve karmayı verdi. Bakın arkadaşlar şöyle her ikisinde de karmayı verdi ve inançlarını sorguladı ve burada da cesaret çıktı. Çünkü burada da vermişti aynı şekilde cesaretini.
<clears throat> Şimdi burayı hemen söylüyorum. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşadığını düşünüyor ve aynen de böyle olmuş. Ve ne kadar e, iyilikle kötülüğün arasında bir affetme çabası yaşasa da e, kendisiyle helalleşmediğini ve bu konuda düşündüğünü ve arınmaya niyet ettiğini. Sanırım bu arkadaş her seferinde iyi olmaya niyet edip kendi içerisinde e, bir yere varmak isterken doğru yere doğru, doğru yere bir türlü ulaşamadığını bize veriyor. Çünkü e, içindeki sular bir türlü durulmuyor. Yani bazı karakterlerimiz ve bazı kişiler e, beğenilmeyi çok seviyorlar arkadaşlar. Bu da öyle bir durumda durum söz konusu. Kendini beğenmeyle, e, kapı çaldı bu arada. Kendini beğenmeyle ve kendini beğendirmeyle ilgili bir karması var. Ve bir şekilde aldattığını düşünüyor. Kendini de karşısındakini de aldattığını düşünüyor. Ve her seferinde cesaretini toplayarak bir çıkış, bir ivme yakalamaya çalışırken içine döndüğünü görüyoruz. Ve bunun için aslında doğruyu ve yanlışı görüp dua da ediyor. Dualara da sarılıyor. Ve bir ayrılık ve bir barışıklık dönemi geçirilmiş denilen çizgideyiz şu anda. Bir barışma olmuş, bir kavuşma olmuş. Tekrardan sıkıntılı sürecin üzerine can sıkıntıcı gelişmeleri yaşandıktan sonra tekrardan bir barışma ve kucaklaşma belki yaşamış olabilirsiniz. Ve bu bilincinde e, hak ettiği anlamına geliyor. Yani şöyle ki e, biz birlikte iyiydik diyor, çiçeklendik diyor, beraber mutluyduk diyor, beraber paylaşımımız güzeldi diyor. Ve o yüzden e, her acının sonu gibi tekrardan sizinle mutlu olmak istemiş bir dönem. E, ve e, size gelirken e, belki o can sıkıntıcı, kaos yaratacak o durumları bir kenara atarak gelmiş kendi içerisinde. Ve e, teslim olmuş. Fakat e, boyun eğmek, karşı koymamak, kendini vermek ve pes etmekle ilgili olan kısmı gerçekleştirmiş. Fakat e, bunu yaparken kendi zincirlerini kırmış ve üçüncü cesareti verdi arkadaşlar. Bakın her e, üç yerde de, bu arada burayı çok dağıtmışım, çok özür dilerim, çok kötü durdu değil mi? Pardon. Evet, e, her üç şeyde de cesaret, cesaret, cesaret dedi. Her şekilde enerjisinde cesaret. Yani bu e, bir şekilde giden sevgilinin her seferinde cesaretini toplayarak size geri dönmesini, geri dönmeyi düşündüğünü veriyor. Her enerjisinde cesaret var. Evet, e, delice risk alma, bir şekilde e, daha fazla zemini oluşturarak e, razı olma ve sizin belki artık yeter dediğiniz noktada, kırdıkları noktada her seferinde size geri dönüşü sizi daha da sinirlendiriyor olabilir.
Ama yeniden, yeniden, yeniden deneyeceğim dedi. Çünkü sen benim e, en iyi anlaştığım kişisin dedi. Biz seninle her noktada buluştuk dedi. Ve buluşmayı yaşarken gökyüzümüzde e, gök kuşakları vardı dedi. Ben zincirlerimi kırdım, sana teslim oldum dedi. Bu hani bir ayrılık, bir barışık olan dönemin vermiş olduğu bir enerji arkadaşlar. Daha sonrasında ise bize verdiği şey artık eski kalıplarımı yıkıyorum. Senin iyi, kendi iyiliğimi hizmete etmeyen o bencil yönümü ortaya çıkartıyorum e, ve vazgeçiyorum. Evet. Yeniden bir bırakma, yani yeniden bir vazgeçiş ve istememe durumuyla karşı karşıya gelmiş. Çünkü kendi içerisinde iki yüzlü bir karakter. Ve bu kendini motive etmeye çalışıyor. Yani sizinle iyi olduğunu, hatta ciddi düşündüğünü, bir aile kurmak istediğini, kalbine dokunduğunuzu, sizinle yıldızların gök, yani gökyüzündeki bütün yıldızların daha parlak olduğunu söylüyor. Fakat sonrasında vazgeçiyor. Kendi içerisinde kalıpları var ve kendi içindeki kalıpları daha güçlü parlasın diye yeniden yeniden oluşturuyor. Ve bunu sizinle paylaşacak arkadaşlar. Bu içindeki niyeti, yani e, kendindeki arızayı bir şekilde sizinle paylaşmak isteyecek. Çünkü bu onun sırrı. Ve bu sırrı e, gerçeğe dönüştüren insanlarla karşılaşacaksınız siz. Yani bu gerçekliği öğreneceksiniz. Bu sırrı artık e, diğer sırlarıyla beraber öğreneceksiniz. Maskesi yüzünden düşecek. O zaman siz de rahatlayacaksınız. Diyeceksiniz ki hak budur. Çünkü onun bu kapana kısılmışlık ve zihni ve düşüncelerindeki hapis durumu, kendisini kapatma durumu maalesef yaşadığı bir takım olaylardan dolayı. Belki ailesinde, belki işinde, belki daha önceki ilişkisinde, belki daha önceki eşinde. Onunla ilgili olan bu güven problemini siz çözeceksiniz ve bunu çözdüğünüzde yani e, rahatlayacaksınız. Sabah uyandığınızda yüzünüz gülecek artık. Ve ki tekrardan geri dönüşü var mı? Evet var. Her seferinde cesaretini toplayarak size yeniden bir şekilde ulaşmaya çalışacak. Belki seneler sonra olacak, belki bir ay sonra olacak. Ama her seferinde bu niyeti siz hissedeceksiniz. Çünkü kendini belli etmeyi, göstermeyi seven bir karakter bu. Bu e, karakterimiz için şuradan bir sonuç kartı çekmek istiyorum. Ay. Evet. Senin bu cesaret cesaret dediğin enerji bugün beni hakikaten şoka soktu.
Evet, kaygı. Ya kaygı düzeyi, e, kaygı düzeyini zaten demin de gördük. E, kendi içerisinde bir takım şeyleri halledemiyor. Gerçekten yardıma ihtiyacı var belki de. Ama sorunlu bir tip ve her seferinde kapıyı çarpıp gidiyor ve uzaklaşıyor. Yani bu kapıyı çarpıp gitmesi, uzaklaşması onunla alakalı bana şu anda vermiş olduğu enerjide çözüm noktası. Baş edemediği ne varsa çekip gidiyor. Sonra cesaretini topluyor, yeniden gelmek istiyor. Ve siz artık hani sabır, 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 nereye kadar sabır diyorsunuz. Yani e, bunun için ayrıca melek olsanız çatlarsınız. Evet. Buradaki düşünen adam e, bize tekrardan sizi düşündüğünü, sizinle alakalı olan planlarını, güçlenmeyi, iyi niyetini gösteriyor. Evet, bir tarafı karanlık ve bir tarafı aydınlık bir e, ikiyüzlülük görüyorum ben burada tekrardan. E, çünkü kendi kendini tanıma noktasında bile e, valla kendi içerisinde savaşıyor. Yani hem bencil hem verici, hem iyi bir dinleyici hem de dinlediğinden hiçbir şey almayan bir adam, unutan bir adam veya bir kadın bu arada. Adam derken düşünen adam çıktığı için ağzımdan öyle çıktı, kusura bakmayın. Peki bununla alakalı bizi bir hayat kartı seçmek istersek bu ex partnerimize bize nasıl bir öğüt olur acaba? Bakalım, bir öğüt alalım bitirmeden önce. Belki o yüzden kalabalıkların arkasına saklıyor kendini. Evet, çiçeğin kokusu yalnızca rüzgarın estiği yere gider. Oysa erdeminiz her şeye dokunarak her şey, her yerde ışıldar. Evet, erdem çıktı. Buradaki eksik şey çıktı arkadaşlar. Erdemleri olmayan bir insan bu. Ee, kendi keşfini tamamlayamamış, bir şekilde kararsızlıklarıyla yoğrulan, her seferinde cesaretini toplayıp toplayıp bu şekilde hareket ettiğine göre. Evet, size gelen ise her işin sakin bir şekilde halledin. Hayat kargaşasının ortasında sakin kalın. Evet, muazzam bir enerjiye odaklanmanızı gerektirecek bir şey yaşıyorsunuz. Sakinlikte etkili olun, etkinlikte sakin olun. Evet, buradaki sabrın, size gelen sabrın e, bir kartı olarak sakinlik geldi. Evet, çok çok teşekkür ederim. Ee, inşallah uyumlanabileceğiniz veya e, Buradaki bakımdan e, kelimeleri seçerek e, kendinize ders çıkartabileceğiniz noktalar yakalarsınız. Işık olur diyerek e, açılımımı bitiriyorum. Lütfen olumlu ifadeleri ve zihninizi eğitmek konusunda biraz araştırma yapın. E, ve bu konudaki e, hem bilimsel gerçekleri e, hem de spiritüel anlamdaki gerçekleri e, araştırın demek istiyorum. E, bir de lütfen e, beğeni yapmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar benim için önemli. Çünkü burada bir alma verme dengesi yaratmak gerekirse ben büyük bir heyecanla ve sevgiyle, aşkla yapıyorum işimi. Sizden de sadece ufak bir saygı görmek istiyorum. O yüzden beğeni yaparsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, az kaldık. Az kaldı canlı yayın açmama. Bundan dolayı da iple çekiyorum. En kısa sürede tekrardan görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Güzel insanlar çıksın yollarınıza. Gününüz çiçek olsun. Hoşça kalın diyorum. Kocaman öpüyorum benim canım güzel ailem. Hoşça kalın.